Merhaba değerli izleyenler, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi değerli izleyenler, önemli gelişmeler var. Tabii ki bu gelişmeleri size aktarmak istiyorum. Özellikle DEM Parti'nin seçim çalışmaları devam ediyor. An itibariyle canlı yayın devam ediyor. DEM Parti Genel Merkezi'nin hesaplarında ve DEM Parti kendi adaylarını tanıtmaya devam ediyor değerli izleyenler. Başta Amed olmak üzere Kürdistan'daki bütün adaylarını tek tek an itibariyle tanıtıyor DEM Parti. Bu arada DEM Parti'nin yerel seçim şarkısı da belli oldu. Bu da Rabe Dem Hate isimli bir şarkı, onu söyleyelim. DEM Parti'nin sosyal medya hesaplarında bu paylaşıldı. 31 Mart yerel seçimlerinde artık Rabe Dem Hate isimli şarkı kullanılacak. Kürtçe bir şarkı, onu söyleyelim. Şimdiden ilgi görmeye başladı. Şimdi değerli izleyenler, Süleymaniye'de bir ev savaş uçakları tarafından bombaladığı bir son dakika gelişmesi var. Onu size aktarmak istiyorum. Tabii ki henüz detaylar yok. Türkiye'ye ait bir savaş uçağı olduğu açıklandı ve Süleymaniye'nin Mavat ilçesine bağlı köyde bir evi bombaladığı açıklandı. 3 gün önce de yine bir sivil aracı bombalamıştı. Bir çiftliği de bombalamıştı. Değerli izleyenler, Türkiye bombardımanlarına aralıksız devam ediyor. Özellikle Süleymaniye'de. Amerika Birleşik Devletleri'nin üslerine saldırılar devam ediyor. Dün biliyorsunuz 3 tane Amerika askeri öldürülmüş, 25 tane yaralanmıştı. Ona ilişkin tepkiler gelmeye devam ediyor. Mazlum Kobani de buna ilişkin bir açıklama yaptı. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani, 3 Amerikan askerinin yaşamını yitirmesine neden olan Ürdün'deki askeri üsse yapılan saldırıyı kınadığını sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla duyurdu değerli izleyenler ve Amerika halkına taziyelerini bildirdi. Şimdi değerli izleyenler, Türkiye'de gelir kaynaklarının dağılımına bakıyoruz ya da Türkiye'de en gelişkin iller, gelir düzeyi en yüksek olan iller diye sorduğumuz zaman aklınıza gelebilecek herhalde Batı illeri. Kürdistan illerine baktığımız zaman da yine ilginç bir tabloyla karşı karşıyayız. Türkiye İstatistik Kurumu, yani resmi devletin kurumu bir açıklama yaptı değerli izleyenler, bir istatistik daha doğrusu paylaştı. Kürdistan illerine gerçekten yatırım yapılıyor mu, yapılmıyor mu? En iyi şekilde burada da anlamak mümkündür. Çünkü Türkiye İstatistik Kurumu'nun raporuna göre 2003 yılına ilişkin gelir dağılımı açıklanırken en düşük fert geliri Van, Muş, Bitlis, Hakkari bölgesinde gerçekleşti. Şimdi hep soruyoruz ya, neden sadece Kürt illeri ya da neden bu tür durumlarda geri kalmışlıkta, ekonomide, baskıda, zulümde neden sadece Kürt illeri diye sadece Kürt illeri ilk sırada hep yer alıyor. Yoksullukta, baskıda, yine hizmette sürekli Kürt illeri son sırada yer alıyor. Bu sizin dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Bu arada değerli izleyenler, bu sabah saatlerinde Antalya'da bir kişi Antalya CHP İl Başkanı binasına kaldırım taşı ile saldırdı. Binanın camları zarar gördü. Taş atan şahsın akıl sağlığının yerinde <laughs> olmadığı açıklandı. Biliyorsunuz Sürekli HDP ya da şimdiki ismiyle DEM Parti'nin bürolarına ya da merkezlerine saldırı olduğu zaman hemen açıklama yapıyorlar. Efendim falan kesin aklı dengesi yerinde değildi diye. Bu da aynı ona benzer bir gelişme. Şimdi değerli izleyenler, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin Ürdün'deki üssüne bir saldırı gerçekleştirilmiş. 3 Amerika askeri öldürülmüş, onlarcası yaralanmıştı. Ona ilişkin İran'dan bir açıklama geldi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Kenani, ABD'nin Suriye-Ürdün sınırındaki üssüne yapılan saldırıya ilişkin olarak bölgedeki direniş grupları İran'dan talimat almıyor. Bizim bu konuyla bir alakamız yok diye bir açıklama yaptı. Onu söyleyelim. Kötü bir haber Van'dan geldi değerli izleyenler. Van'da tek katlı evde çıkan yangında 6 aylık Şerzan bebek maalesef beşindeyken yangına yakalandı ve yaşamını yitirdi. Anne Güler ve baba Rıfat Güler ise ekipler tarafından son anda kurtarıldı. Evin tamamen kül olduğu bilgisi de geldi. Bu arada bu Amerika üssüne yapılan saldırıya ilişkin Güney Kürdistan hükümetinden de bir açıklama geldi. Neçirvan Barzani, Kürdistan Bölgesi Başkanı olarak Ürdün'de 3 Amerika askerinin öldürülmesine ilişkin saldırıyı şiddetle kınadığını duyurdu. Onu söyleyelim. Şimdi değerli izleyenler, Kilis'te iki katil biliyorsunuz bir sinagoga saldırı düzenlemişti. Bir kiliseye saldırmıştı ve bir kişi öldürmüşlerdi. İşte o iki kişi yakalandı. Saldırıda 52 yaşındaki Tuncer Murat Cihan hayatını kaybetmişti. İçişleri Bakanlığı iki katil zanlısının yakalandığını duyurdu ve Bakan Yerlikaya saldırganların DAEŞ'li olduğunu söyledi. Zaten DAEŞ dün akşam saatlerinde bu saldırıyı üstlenmişti değerli izleyenler. DAEŞ'le ilgili tartışmalar gündemdeyken bundan 2 gün önce ben de bu dosyayı sizlerle paylaşmıştım. DAEŞ elemanlarının Türkiye'ye nasıl giriş yaptığını ve Türkiye'de DAEŞ elemanlarına tanınan toleranslardan bahsetmiştik. Hakikaten de DAEŞ'ler Türkiye'de cirit atıyor ve kafa kesen DAEŞ'lerin Türkiye'de ödüllendirildiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu habere baktığımız zaman hiç de şaşırmadık aslında. Neden? Çünkü yani Türkiye'de DAEŞ elemanlarına, üyelerine karşı, bu çetelere karşı herhangi bir cezai muayyede yok. Yani kafa kesenlere 7 yıla kadar ceza verilirken siyaset yapanlara 30 yıl müebbet cezası veriliyor. Dolayısıyla bu habere de pek fazla şaşırmadık. DAEŞ üstlendi. Yani DAEŞ hortlanmadı. Zaten Türkiye'de DAEŞ vardı ama Türkiye yaptığı bu eylemle aslında bir anlamda Türkiye'deki varlığını tekrar kanıtladı. Bütün dünya kamuoyuna duyurdu. Zaten Afganistan'dan, yani Van sınırından Türkiye'ye başka kimliklerle binlerce DAEŞ'lerin girdiğine yönelik artık gerçekte yayınlanan bir dosya haber vardı. Burada tam bir bir açıklanmıştı diyelim. Şimdi değerli izleyenler, tabii ki bir de Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama geldi. Onu da sizlerle paylaşayım. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada İran milisleri tarafından gerçekleştirilen bu saldırıya karşı misilleme haklarını mutlaka kullanacaklarını açıklarken Kongre üyesi Grant dedi ki biz en sert şekilde Amerika olarak İran'a büyük bir saldırı gerçekleştirmemiz gerekiyor. İran'ı sert bir şekilde Vurmamız gerekiyor diye bir açıklama yaptı. Evet, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Fakat DEM Parti'nin aday belirleme noktasında artık sona doğru yaklaştığını söyleyebiliriz. DEM Parti İstanbul'da adayı çıkaracak mı, çıkarmayacak mı tartışmaları da devam ediyor. Bir yandan muhalefet, bir yandan iktidar, herkes parmağını ısırırcasına acaba DEM Parti ne yapacak? DEM Parti İstanbul'da adayı gösterecek mi? Çünkü İstanbul önemli bir merkez ve İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanmış sayılıyor. Bu bilinen bir gerçek. Dolayısıyla herkes DEM Parti'nin aday çıkarıp çıkarmayacağına bakıyor. DEM Parti de bu konuda gerek muhalefet gerek iktidar üzerine düşeni yaparsa ya çıkarırız ya da çıkarmayız kendi menfaatlerimiz gereği diye aslında bunu apaçık bir şekilde de söylüyor. Ve o yüzden de aday çıkarmadı. Yani değerli izleyenler, bir şeyin daha altını çizelim. Bu çok fazla düşünülmüyor. Şöyle düşünelim. Varsayalım ki DEM Parti adayı çıkardı. Tamam. Şimdi DEM Parti'nin aday çıkarması bütün tartışmaların, bütün görüşmelerin bittiği anlamına gelmiyor. Yani DEM Parti adayı çıkarabilir gayet açık bir şekilde. Bir yandan da pazarlıklarına da devam edebilir ve bu pazarlıklar eğer olumlu ya da Kürt sorunun demokratik yolunu da demokratik olarak çözülmesi, yine silahların susması, bir barış yolunun açılması adına herhangi bir adım atılırsa DEM Parti gayet doğal bir şekilde kendi adayını geri çekebilir. Seçimi bu şekilde yönlendirebilir kendi seçmenlerini. Dolayısıyla yani bence DEM Parti'nin aday çıkarıp çıkarmaması o kadar şey anlamında önemli değil. Aday çıkarsa da çıkarmasa da DEM Parti sonuçta yaptığı pazarlıklarla alakalı alacağı kararlar önemlidir. Seçmenini yönlendirmesi noktasında ne yapabiliri önemlidir. Dolayısıyla ben bu şekilde tartışmalar çok fazla da yarar sağlayacağını inanmıyorum. Yani DEM Parti seçmeni de özellikle efendim işte CHP'ler şöyle düşünüyor, AKP'ler şöyle düşünüyor demekten ziyade şuna inanmaları gerekiyor. DEM Parti yani Kürt siyasi hareketi Kürtlerin çıkarına hangi adım doğruysa onu yapacağına bence DEM Partili seçmenin büyük bir çoğunluğu zaten inanıyor ama birkaç noktada artık bugün yarın o adaylık noktası da netleşecek diyelim. Hepinize saygılar sunuyorum. Akşamki bültende, geniş bültende görüşmek üzere. Hoşça kalın.